İstanbul'un bir tarihi silüeti var. Yani gördüğünde bütün dünya işte İstanbul diyor. Bu silüete 3 tane gökdelen sızdı. Zeytinburnu'nda Kazlıçeşme Meydanı'nın yanındaki binalar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın durdurun kararına rağmen kat kat yükselmeye devam ediyor. Herkes rahatsız. İşte o binalar ve neler olabileceğine dair senaryolar.
İstanbul'un tarihi silüetine üç gökdelen sızdı. Zeytinburnu'nda tarihi İstanbul surlarının yakınında yapılan üç gökdelen, kentin Sultanahmet Camii ile özdeşleşmiş tarihi silüetini boza boza yükseliyor.
Kazlıçeşme Meydanı'nın hemen yanında yükselen 16-9 adındaki bu üç gökdelen İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Zeytinburnu Belediyesi'nin sorumluluğunda yapılıyor. Ancak inşaat için Koruma Bölge Kurulu'ndan bir izin alınmadı. Buna karşın İstanbul 4 Nolu Koruma Bölge Kurulu'ysa inşaatın tarihi yarımadanın silüetini olumsuz yönde etkilediğini tespit etti. Kültür ve Turizm Bakanlığı ise inşaatı durdurun dedi.
Buna rağmen inşaat hızla yükselmeye devam ediyor. Bu yapının İstanbul'un silüetine zarar verdiğini tespit eden Koruma Kurulu da tarihe karışmış durumda. Kurullar bir süre önce kanun hükmünde kararname ile lağvedilmişti. Gökdelenlerin bu tarihi yarımadada nasıl yükseldiği, Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'ne yapılan vatandaş şikayetiyle ortaya çıktı. UNESCO ise 2003 yılından bu yana İstanbul'da büyük ölçekli projelerin kentin silüeti üzerindeki endişelerini dile getirmişti. Uzmanlar UNESCO'nun ilk toplantısında da konunun gündeme geleceğini ve bu konuda İstanbul'a büyük yaptırımlar uygulanabileceğini söylüyor.
Öngörülememiş demek ki maalesef orada bir şeylik var ama üzerinde çalışma yapılıyor.
Görüntünün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ı da rahatsız ettiği öne sürülüyor. Hatta Topbaş bununla ilgili bir çalışma yürütüldüğünü ancak bunu daha sonra açıklayacaklarını söyledi.
Bundan sonra bir daha böyle bir şey olmaması açısından da İmar Daire Başkanlığımıza ve ilgili birimdeki arkadaşlarımıza yeni bir çalışma verdik. İstanbul'un bütün topografik alanlarında yeni bir kodlama, mevcut topografik yapıyı da değerlendiren kodlarla yeniden belirlemeler yapacaklar ve şekil bundan sonra asla böyle bir olumsuzluğun ortaya çıkmaması için gerekli çalışma yapılacak. Bu bundan sonrası için. Ve bununla ilgili de başka farklı bir girişimlerimiz var. Onu da daha sonra açıklarız. Bu çalışma yapılıyor.